Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu bitirdim. Ondan sonra onu düzenledim. Yeni bir videoya başladım. Buzdolabım biraz karma karışık. Onu düzenlemek istiyorum. Artık yemekler varmış. Onları çıkarttım. Ondan sonra o iş bitince şu şöyle ortada kalmış koca kavanoz. Bunu küçük bir kavanoza boşaltırım. Domatesleri <laughs> buraya almış Hakan. Şuraya alta koyarım. Burada dün yaptığım ıslak kek var. E, kahvaltılık normalde orada duruyor. Yani buranın bir düzenlenmesi lazım. Kremalar falan şu şeydeydi, buraya aldım. İç temiz ama yine ben şöyle bir e, boş olunca aldırıyorum. İyi de oluyor. Şuraya şöyle köftelik e, ekmek hazırlamıştım. Hurmalar falan filan var. Anlayacağınız. E, burayı bir düzelteceğim. Bezi aldım geldim. Diyorum ya zaten taşınırken çok detaylı temizlemiştim. O yüzden e, şey yapmayacağım. Şu hurmaları şöyle alayım. Ay bunlar da yapışmış, kurumuş. Bunlar Umre'den gelmişti. Böyle kan şekerim falan düşünce iyi oluyor. Ağzıma atıyorum bir tane. İki tane olup da misafirlere falan koydum hep. Ha, şunu şöyle alalım. Şu normalde kavanoza koyardım. Kavanoz bulamadım ben e, taşınırken kavanozlarımı attığım için. Hah, tamamdır burası. Şunları da şuraya alayım yine. Bunlar reçel falan filan var şöyle. Burası hemen düzenlendi. Şimdi burası çok kirlenmiş. Şurayı bir aldırayım. Diyorum ya en çok kullanılan raf burası. Bu yüzden domatesler de burada durmuyor. Şöyle alayım bunu da aşağı rafa alacağım. Bunun altı da kötüymüş. Şöyle tertemiz yapalım burayı. Diyorum ya taşınırken çok detaylı temizlediğim için. <laughs> O yüzden işim az. Şöyle yapalım. Islak keki de yukarı koyayım. Bunun üstüne. Domateslere yer açılsın. Şurayı da şöyle aldıralım. Hı. Bu arada arkadaşlarımız e, memleketten bize yeşillik falan getirmiş. Domatesler de oradan. Ondan sonra şöyle çok güzel patlıcanlar getirmişler. Bunlarla da en yakın zamanda yemek yapmayı düşünüyorum. Şu da bizim bizdeki marul herhalde. Ay oraya dayanınca da donuyor. Umarım donmamıştır. Bir de şu kısım kırıntı olmuş. Orayı da aldırayım. Dün e, kısır yaptım. Aceleyle de e, yeşillikleri kahvaltı bölümüne soktum. <laughs> Normalde bunlar burada durmuyor. Bunları da şöyle yer bulamayayım ki şuralarda.
Koyayım da. Buzdolabının işi çok yok dediğim gibi. Şu dağınığı toplansın yeter. Evet, o lekeli yerleri aldırdım gördüğünüz gibi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemekten önce yapmak istedim. Bu arada benim e, kanalıma ilk defa denk gelenler hep diyor ki işte ne biçim temizlik <laughs> yapıyorsun, yarım yamalak bilmem ne. Tabii daha öncelerini bilmedikleri için böyle yorumlar yapmaları çok normal. E, ben böyle kirlenmeden üstünden aldırıyorum bu şekilde. E, en sonunda detaylı bir temizlik yapıyorum. Buzdolabını da bu şekilde temizlemiş oldum. Gayet de iyi oldu. Geçen gün yoğurt çorbası yapmıştım böyle. Bir de makarna vardı. Makarnayı da Hakan buna koymuş. O bizden sonra yediği için en son o boşaltıyor genellikle. Ee, bugün bunları yiyeceğiz. Ondan sonra dünden de kısır vardı dediğim gibi. O yüzden e, şey yapmayacağım. Başka bir şey eklemeyeceğim. Yarına da kuru fasulye yapmayı düşünüyorum. Ne zamandır yemiyorduk. Böyle yaz gelince ben öyle şeyler yiyemiyorum. Hazır böyle havalar daha serinken onu da ıslatayım unutmadan, sonra unutuyorum. Şöyle yarın da fasulye pilav yaparız. Güzel olur. Çorba da büyük ihtimalle artar ya da biter. Ona kesin tam emin değilim.
Yeni bir günden hepinize merhaba. Ben bugün işe gittim. Bir saat <laughs> dersim vardı. Program değişti. Sonrasında eve geldim. Ondan sonra dün gece hiç uyuyamamıştım. Ee, uyudum, uyandım. <clears throat> Sonra Nilhan almaya gittim. Dışarı çıktığımda bir yağmur bastırdı, anlatamam. Sonrasında böyle böyle dolu yağdı. Sonra Nilhan'ı aldım. Ekmek yoktu. Ekmek aldım, geldim. Dün akşam da e, Nilhan'ın arkadaşı ve annesiyle dışarı çıkmıştık. Ondan sonra Nilhan orada yemeğini yememişti. Onu paketletmiştik. Yemeğim yoktu. Eve gelince airfryer'da onu ısıttık. Ondan sonra onu yedik vesaire. Sonra da ben mutfağı topladım. Günlerdir girmiyorum, böyle birazcık işte duygularımdan ötürü e, kötü <laughs> hissediyorum. Neyse bugün biraz daha iyiyim, toparladım. E, sonrasında işte e, dedim ki Reyhan yatma, kalk. Cam bezini elime aldım, Vestiyer'in bir şeyini sildim. Cam sehpamı sildim. Şimdi ebeveyn banyosuna geldim. Burayı geçen gün dağıtmıştım ya, dolapları düzelteceğim diye. İnanın bir daha toplamadım. Şimdi onları beraber toplayalım. Ondan sonra e, buradan da çıkayım. Sadece burası dağınık. Dün de çamaşır odamı şükürler olsun ütülerimi falan yapmaya başladım. Bitirdim. Bir kısım daha duruyor yani, ütüler duruyor öyle söyleyeyim. Katlanacakları katladım, yerine yerleştirdim falan. Ee, iyi hissedersem ona da devam edeceğim. O odayı da artık bir düzene sokmak istiyorum. Arkadaşlar ben güneş enerjisiyle çalıştığım için inanın böyle havalar bana e, çok ağır geliyor, sıkıcı geliyor. Hiçbir şey yapasım da gelmiyor. Yani e, kaç gündür, iki haftadır falan havalar böyle. Ve ben de e, anlayın hiç <laughs> iyi hissetmiyorum. Şimdi bunları nereye koysam? Şunu her gece kullanıyorum. Ee, biberiye suyu. Saç olmuş bir de. Allah düşme bulamam seni. Ondan sonra e, şunu her gece kullanıyorum. Bu lekemi giderdi. E, yani gider dediğim çok çok azalttı. E, çok memnun kaldım bundan. Ondan sonra bir de her gün kullandığım şu var. Bu da yine aynı şekilde e, çok memnun kaldım. İyi ki almışım. Geçen gün saçlarım çok kötü haldeydi. Şu Boom Butter'dan sürdüm. Onu da e, şey yapacağım. Şimdi ben e, Böyle bunları kategorilemiştim. İşte burada rujlarım falan filan var. Çantamın içi de ruj dolu. Yani şurayı bir düzene sokamadım. Bir tane biraz önce elimde ruj vardı. Onu nereye koydum ki? Ha şurada. Ha, bu eski, bu atılacak. Şöyle bir ayıklayayım. Bunlardan biri daha eskiydi. Bu değil galiba. Öbürünü atmış mıyım ki? Bir de onun koyusu vardı. Atmışım galiba. Şimdi buraları böyle e, o kadar detaylı düzenlemeyeceğim ama bunlara bir yer bulacağım. Ortada kaldılar çünkü. Burası dağınık görünüyor. Şu e, transparan pudra, onu buraya alayım. Şu allığı. Aslında allıkların hepsi bir yerde duruyordu. Niye böyle yapmışım ki ben? Şöyle yapalım. Ee, bir tane de şu makyaj çantasının içindeydi. Ha, onu da koyalım. Bunlar en çok kullandıklarım. Şöyle göstereyim. Bunları böyle köşeye mi alsam ki? Tabii köşeye de alamıyorum. Sığmıyor. Ay ne yapacağımı bilemedim. Burada far paletleri var. Burada da var. Ben burayı ne yapmışım böyle anlamadım ki hiç. Bayağı karıştırmışım anlayacağınız. <clears throat> Bu aynayı da geçen gün Nilhan kırmış. Bunu da atacağım galiba. Yani şimdilik şu dursun da yeni bir tane almadan atamam çünkü kullanıyorum. Ama şu parçayı da atacağım. Sonra şu çantayı kaldırayım bence. Bununla işimiz yok. Şunun içinde ne varmış? Bunu da kaldırayım. Dolapta yer var mı? Oo, her yer tıka basa dolu burada arkadaşlar. Şöyle koyayım bari. Hı. Bugün şunlardan denedim falan. Hiç süremiyorum. Kaleme alışmışım. Şunu da Hakan'a astıracağım. Düşüp duruyorlar. Hiç havluluğum yok. Şurayı da beceremedik. Yine olmadı. Şu ponza taşını yeni almıştım. Onu daha kullanmadım. Şurada fırçalarım var. Onları da yine şuraya koyayım. Bayağı iş hallettim. Ay günlerdir burası böyle duruyor. Dedim kalk yani şu şeyi bir kır. <laughs> Diyorum ya kendimi havalardan ötürü hem hem de e, yaşadığım şeylerden dolayı çok iyi hissetmiyordum. Şu çöpümüz. Fondötenimizi de şöyle koyalım. Burayı şöyle e, sakin bir kafayla daha güzel e, şey yapacağım. Düzenleyeceğim. Şurada yine bir e, şey var. Şunu da şuraya koyalım. Hı.
Sonunda şu diş macunu da bitti arkadaşlar. O kadar mutluyum ki size anlatamam. Bunu da bir çıkarayım. Bu arada bu çanta çok kullanışlı çıktı. Çok beğendim. Aslında bunu al dışarı bile <laughs> çık böyle o kadar güzel ki anlatamam. Dokusu falan. Bunu da kaldırayım. Şükür burası da düzene girdi. Yani kaç gündür aklımdaydı. Sonunda başardım. Lavabosunu temizlemedim. Aynasını falan sildim. Şöyle atılacakları da aldım elime. Bunları da çöpe götürüyorum. Ee, burası da aklımdan çıkmış oldu. Arkadaşlar dediğim gibi güneş enerjisiyle çalıştığım için hava acayip basık geliyor. Çok karanlık. Hiçbir şey yapasım da <laughs> yok. Ama şöyle e, biraz önce atıştırmıştık. Söylemiştim ya. E, yemek yapmam lazım. Yarına da lazım. Bugün de yani doymayız onunla biliyorum. Şimdi şu patlıcanlardan böyle kızartma türü domatesli bir şey yapmayı planlıyorum. Patlıcanı da çok beceremem. Böyle o güzel patlıcanları da rezil etmek istemiyorum ama bir şansımı deneyeceğim. Geçen gün kuru fasulye ıslatacağım demiştim ya, unutmuşum. Yani <laughs> o da kaldı. Olmadı bir fasulye ıslatırım. Yarın çünkü işten geç çıkacağım. Öyle olunca da e, yani eve geldiğimde yemek ihtiyacı olmuş olacak ve çok aç geliyoruz. Yani anlayacağınız birçok işim var. Şimdi patlıcanları yaparım. Şimdi böyle çıkarttım. Bu bize yeterli. Nilhan yemez diye düşünüyorum. Şey yapacağım. Bunları böyle şerit gibi e, alacalı keseceğim. Ondan sonra böyle kare kare doğrayacağım. E, az yağda böyle kızartacağım. Üstüne de domates sosu yapacağım. Umarım e, lezzetli olur. Şimdi elektrikli ocak olduğu için de pek güvenemiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bir de e, fasulyeyi ıslatmak. Anlık karar değiştirişim. <laughs> Mercimeğe karar verdim. Ben yeşil mercimeği çok seviyorum. Özellikle bu minik minik olanı. Ee, şöyle göstereyim. Bu bizim o taraflarda küçük küçük meşhurdur. Ve markettekiler kocaman oluyor ya, hiç sevmiyorum. Ne zamandır yemiyorduk. Bu çabuk da pişiyor. Şimdi ben bunu ayıklayayım. Ondan sonra e, Ayıkladıktan sonra da taş buldum. Bunun da en zor yanı işte bu taşlar. <laughs> E, yemeğini yapayım. Bir su böyle kaynatıyorum ki kara suyu çıksın. Sonra da hemen pişiyor. E, fasulyeyi daha sonra yapayım diye düşündüm. O yüzden e, mercimek yapacağım. Yani arkadaşlar bizde durumlar böyle. E, şimdi dediğim gibi yemek işine geçeyim. Saat altı buçuk falan herhalde, yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra e, belki bugün yeriz, belki yarın yeriz ama evde bir yemek olsun geldiğim zaman. Çünkü yemek olmadığı zaman çok zorlanıyorum. Dün de dediğim gibi yine yemeğim yoktu. E, Allah tarafından işte dışarı çıktık. Arkadaşlarımızla dışarıdaydık. O yüzden rahattım. Bugün de o onlardan paket yaptırdıklarımızı yedik vesaire. Tabii diyorum ya yeterli değildi. O böyle atıştırmalık oldu. E, acıkmaya da başladım. Böyle e, hemen mercimeği bir ocağa koyayım istiyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.